Kızlar, kızlar. Nasıl olmuşum?
Vallahi de billahi de gözlerime inanamıyorum. Böyle bir güzellik, böyle bir zarafet olabilir mi ki ya?
Değil mi? Ay kuğu gibi oldum kız, baksana.
Ay kuğu da laf mı Türkmen ağam? Peri kızları gibi olmuşsun.
Böyle bir masumiyet, böyle bir çekicilik, böyle bir gösterişin yanında peri kızı da ne oluyor Dilber?
Hakikaten Dilber yani, o kim ki ne? <laughs> Doğru dedin kız. <laughs>
Vallahi Türkmen ağa, sana bir şey diyeyim mi? Sen şu anda çıtayı öyle bir arşa çıkardın ki, buradaki kızlar ve ben de dahil olmak üzere artık hiçbirimiz gelinlik melinlik giyemeyiz.
O niye kız?
Sen şimdi böyle peri kızı gibi giyinip gelmişsin. Biz artık hiçbir gelinliği kendimize yakıştırıp da giyemeyiz.
Aman adat ya. Yok canım. Tamam. Hiçbiriniz bir Türkmen olamazsınız yani. Ama olsun yani. Siz de fena kızlar değilsiniz canım. Sizin de bir gideriniz var yani.
Türkmen abla, ayıptır sorması bir talibin falan mı çıktı?
Çıkmadı. Ama her an çıkabilir. E siz öyle dediniz ya. Çıkabilir dediniz ya. Demediniz mi?
He dedik ya balım.
Tabii, dört bir yana haber saldık ya biz.
Dedik.
Kızlar. Galiba bu sefer çok yaklaştım. Vallahi bak öyle hissedeyim yani. Her an gelin olup gidecekmişim gibi geliyor. Kutumda büyük var hissedeyim ben. O yüzden de gittim bizimkilerden gizlice bu gelinliği aldım. Biraz daralmışım ama olsun. Ben az yerim, kısarım yemeğimden olur bu bana.
İyi yapmışsın Türkmen ağa. Yani bana da öyle geliyor ki ha bugün ha yarın böyle sana iyi bir kısmet çıkacak gibi.
Değil mi? Ay.
E biz neyi bekliyoruz ki? Kısmetleri ayağımıza çağıralım.
O nasıl olacak ki ile?
Yani diyorum ki sen hazır böyle peri kızları gibi giyinmişsin. E fotoğraflarını çekip internete koyalım.
İnternetten bulur muyum ki ne?
He tabii bulursun canım bulursun. Hem takipçi de satın alırız.
Nereden satın alınıyor bu?
Nereden?
Biz onu hallederiz. Ama biraz pahalı. Yani 100 tane istiyorsan 100 lira, 1000 tane istiyorsan 1000 lira.
Sen ona para mı diyorsun kız? Allah Allah. 10.000'den estiysem ne kadar o zaman?
O zaman da 10.000 lira.
Tamam o zaman. Ben 10.000'den isteyeyim. İsteyeyim de ben bütün nakitimi gelinliğe verdim. Ay kız, size altın versem olur mu?
Yani...
Ay ne olursunuz. Allah'ınızı seviyseniz ya.
Neyse tamam. Biz hallederiz, bozdururuz onları.
He.
Ay ne kadar iyi kızlarsınız ya. Fotoğraflarımı kim çekecek?
Ben çekeceğim Türkmen ağa.
Ay ben sana kurban olurum. Gel kız buraya. Öpeceğim seni. Oh, gel. Haydi ben dama gideyim şimdi, tamam mı? Sen de fotoğrafımı çekmek için dama gel. Ben altınlarımı alıp geleyim.
Tamam. Tamam.
Ay.
Ay şey oldu.
Ay anam çıkamadım ya ben. <laughs> Sıkıştım.
Sıkıştı.
Ay yazık ya. Bu kadını da çok kandırıyoruz ama.
Türkmen ağa bizim ekmek kapımız kızım, ekmek.
Benim canımdan çok sevdiğim çekirdek ailem. Sizleri buraya topladım. Çünkü sizlere çok mühim bir ifşaatta bulunacağım.
Ay hayırdır inşallah.
Ben şahsen kendim olan yani Kalender Bozok şu lahza itibariyle aktif siyasi hayattan çekilmeye karar verdim. Belediye reisliğine aday olmayacağım.
Ama yani nasıl olmuyorsun ağam? Sen aday olmazsan Möhteber ablam başkan seçilir.
Seçilirse seçilsin, bana ne? Kim seçilmiş? Neden seçilmiş? Ne zaman seçilmiş? Beni ne ilgilendirir ki ne?
Dünürüm affedersin ama bu ani karar değişikliğinin sebebini açıklayabilir misin bize?
Ben bundan böyle ailemle, yani beni hakikaten sevenlerle daha çok vakit geçirmek istiyorum. Onlarla daha çok ilgilenmek istiyorum. Onlara daha çok konsantre olmak istiyorum. Daha fazla kıyamadım onlara.
Vallahi babacığım en doğru kararı vermişsin. Seni tebrik ederim. O zaman babacığım sana bir şey sormak istiyorum.
Sor benim kızım.
Hani demin ailemle daha çok ilgilenmek istiyorum dedin ya.
Evet, dedim.
Ha. Bu konuda hepimize adil davranacak mısın?
Tabiatıyla. Yani sen benim evlatlarımı birbirinden ayırdığımı ne zaman gördün ki ne?
Yok babacığım, sen evlat ayırmıyorsun zaten. Kardeş ayırıyorsun sen.
Ne demek şimdi bu?
Türkmen hala ve Müsellim amca baba. Kalpleri çok kırık, canları çok sıkkın. Nasıl ki Asiye annemle kendine beyaz bir sayfa açtıysan, onlara da beyaz bir sayfa açabilirsin.
Allah Allah. Bu senin kızın ne diyor, benim ne diyor, ben anlamıyorum.
Vallahi ben de hiçbir şey anlamadım dünürüm. Merakla bekliyorum.
Babacığım ben hemen anlatayım. Müsellim amcam ve Türkmen halamı everelim diyor.
Ha.
Aha. Eğer bunu yapabilirsek onlar da çok mutlu olur. Hayata dört ele sarılırlar.
Yani diyorum ki derdimize daldık, onları unuttuk ama artık onlara yardım eli uzatmamız gerek.
Hop hop. <laughs> Bal damlıyor yine karımın ağzından da. <laughs> Maşallah maşallah.
<sighs> Kimsenin itirazı yoksa eğer. Anlaştık mı? Hı babacığım?
Ha? Ha?
Hmm.
Ha?
Dur Türkmen ağam, saçlarını düzelteyim.
Tamam gel gel. Seni gel bak hele. Makyajın bozulmuş mu?
Yok yok, çok güzelsin.
Çekilebilirsiniz o zaman. Bana bak Heca. Yalnız arkamdaki portakal bahçesini de al, tamam mı? Resmin altına da yazarsın bu portakal bahçesinin hepsi benim diye.
Ay, ben arkaya Eyfel Kulesi'ni koymayı düşünüyordum ama.
Yeminle de.
He.
Koyabilir misin ki ne?
Tabii koyarım ama sana biraz pahalıya patlar.
Ya kız para sorun değil, ben veririm ya. Hatta ben sizin altınlarınızı peşin peşin veririm. Şevkinen çalışın siz. Gelin. Bilirsiniz bende para yok. Ama tonla altın var. Al kızım. Bu yeter mi şimdilik?
Şimdilik yeter ağam.
Ha, iyi. Dur, dur, dur. Dur içimden geldi. Ben şunları da vereceğim. Al kızım. Sen de bunu al. Sen de bunu al. Çünkü arkaya bir de Mısır piramidi isteyeyim ben. Yalan değil yani bak ha. Benim Mısır piramidini alabilecek kadar bir zenginliğe sahipliğim var yani ha.
Sen iste yeter ağam. Ağanın eli tutulmaz.
Ağanın eli tutulmaz emme. Altınları tutulur. Al kızım. Bunu sen al. Aa, bunu da sen tut. Aa, bunu da sen al. Haydi. Nerede kalmıştık? Çek, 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 çek. Haydi kaldığımız yerden devam edelim. Bir dakika dur, şöyle güzel bir poz vereyim ben. Ha, şimdi böyle ben dönerken eteğim tam havadayken çek, tamam mı?
Ha tamam.
Hazır mısın?
2, 3.
Oldu mu kız?
Mükemmel oldu.
Ha, iyi bir de şöyle çek.
Evet.
Şöyle de çek. Oldu mu?
Oluyor. Hepsi çok güzel oluyor.
Ha, dur bir de şöyle çek o zaman. Şöyle çek, dur ay. Oldu mu?
Dur, dur bozma. Heh.
Hı. Gel kız böyle kaldır, bir kalkamayayım. Ay gel, gel, gel. Tut, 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 tut. Haydi kızım. Kaldır. Çek kızım. Çek.
Ay, ay, hiç beceremezsiniz ya. Çekeyim misin?
Çekiyorum, çekiyorum. Sen devam et ha.
Ha, dur bir de şöyle iç güzelliğimi görsünler.
Heh.
Çek böyle.
Kız dur Türkmen abla nedir sen?
Ya dur bir kıskanç. İç güzelliğimi de mi görmesinler ya?
Yok yok o da sürpriz olsun. O kadar abartmayalım bence.
Ha bak, doğru diye olabilirsin yani. Ben gaza gelmiş olabilirim çünkü.
Balım, ben diyorum ki sen şimdi böyle Türkmen ağamın yanına böyle geç, damat gibi poz ver. Heh. Ondan sonra ben de oradan seni keser, damat yapıştırırım.
Yemin et.
He.
Olur mu yani bu böyle?
Yaparım tabii ama o da sana biraz pahalıya patlar.
Ya parası önemli değil. Gel buraya damat. Neyse veririz yani, bir damat dediğin kaç para eder ki? Sen beni kucağına al, tamam mı? Damat gelini kucağına alır çünkü.
Türkmen abla ben seni nasıl taşıyabilirim? Aman ya.
Taşırsın, şu elini alttan şiire tutacağım. Tut. Al beni kucağına. Haydi. Ay! Ay! Ay!
Türkmen abla ben seni nasıl taşıyabilirim ya?
Yürü git kız. Gel. Gel kaldırın beni. Gel tut. Tut kaldır beni kızım. Çek çek çek. Kaldır kızım haydi yavrum. Ha gayret kızım. Ay! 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 Hay tamam geç. Geç. Oh. Kıskanç bu ya, yemin ederim vallahi bak bilerek düşürdü bu benim. Var ya size bir şey diyeyim mi ben? Sizin içinizde en fesat bu ha. Vallahi bak bu kız sizi kıskanıyor yani. Hayret bir şey kızım. Ya biraz arkadaşlarını kendiye örnek alsana ya. İyi insan olmak o kadar zor değil. Bak melek gibi kızlar ya. Azıcık şunlara hevesleyin ya.
Siz ona bakmayın, o biraz şeydir ha.
Neyse tamam. Sinirlerimizi bozmuyoruz. Evet gülmeye devam ediyoruz şimdi, tamam mı?
Ha.
Koşarken çek beni, eteğim havadayken.
Ha, tamam.
Haydi. Tamam mı?
Ha.
Zıplarken de çek böyle havada.
Dur.
Ay! Anam. O ses neydi kız?
Yok bir şey am, yok bir şey. Sen devam et. Çok güzel, hiç bozma. Çayda, çayırda, çimende koşmaya devam et.
Ha bak iyi dedim bak, çayır çimen dedim, benim altıma böyle çayır çimeni döşe ha.
Koyarım, tamam.
Bir de şöyle çek.
Dur.
Çek, çekti mi kızım?
Ah.
Ay yuvarlanırken çekebilir misin?
Ha bir deneyeyim.
Bu merak yaparsın. Ay başım döndü kız vallahi. Oldu mu?
La oldu.
Ağzıma da kum girdi. Ama sen çimen girmiş gibi montaj yaparsın.
Yaparım onu bir.
Ay, ay kalkamayayım yemin ederim. Ay, ay kız dizlerimin bağı çözüldü benim ya. Gel kızım yardım et gene. Gel. Ay, bir dakika ayağımı kurtaramayayım. Gel kızım ne bakıyorsun orada, arkadan itekle sen de gel. Hadi 1, 2, 3. Ay, ay. Ayakkabımı ver kız bana. Ayakkabımı ver. Bir işi beceremiyorsunuz ya. Çek şuradan. Çek gel. Gel. Hayret bir şey ya. Üçünüz bir adam edemiyorsunuz yeminle ya. Tamam mı? Bitti mi?
Tamam, tamam.
Oldu mu?
Oldu sayılır yani. Güzel oldu.
Hey. Hadi iyi günler. Hayret bir şey. Sizinle mi uğraşacağım be?
Dübeş.
Tövbe estağfurullah. Bir dakika dünürüm ya. Bu kaçıncı çift Allah'ını seversen ya.
Bilek bu. Benim dünürüm bilek.
Ne bileyim efendim. Adı bileğinde bir haddi hududu var. Allah Allah. Ya zar tutuyorsunuz ya şike yapıyorsunuz. Hile bir şey yapıyorsunuz yani. Kabul etmiyorum.
Ne yapak? Ne yapak? Yani fincanda mı oynayak? Nasıl yani?
Evet efendim. Çok güzel fikir. Bir daha atınız lütfen ama bu sefer lütfen fincanla atınız.
Ne fincan? Aha, bu olur mu ki ne?
Olur olur. Elle atma da ne yaparsan yap.
<laughs> De haydi bakalım zar, yüzümü kara çıkarma. Hoppa. E gene dübeş.
Tövbe estağfurullah yahu.
Ağam müsaade var mıdır?
Gel bakalım Köksal, gel, gel, gel. Ne yaptın? Herkese haber saldın mı? Geliyorlar mı benim bacımı istemeye? Hazırlıklara başlayak mı?
Ağam gezmediğim aşiret, oba, mezra, yayla kalmadı. Lakin Türkmen bacımın talibi çıkmadı.
Ne demek çıkmadı? Nasıl? Bir tane bile mi çıkmadı?
Vallahi yoktur ağam.
Nasıl yani? Benim kalenderin bacısını istemeye bir tane bile talip çıkmadı. Öyle mi? Ya insan benim hatırıma ister.
Ağam korkuyorlar.
Kimden? Türkmenden mi? Bak, bak. O konuda haklılar.
Yok ağam, Kör Hasan'ın lanetinden korkuyorlar.
Böyle bir şey olabilir mi? Bunların hepsi hurafe deseydin onlara.
Ağam dedim ama kimseye anlatamadım. Türkmen bacının adını duyan sırtını dönüp kaçıyor.
Bak, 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 bak. Peki Köksal. Git bir haber daha sal. De ki onlara. Kalender Ağa bacısını alana 100 altın verecek de. Hem de Reşad'ından de.
Hemen ağam.
Ha. Gördün mü Köksal'ı? Ya. Bak. Şimdi o arkasını dönenler, kaçanlar var ya. O 100 altını duyunca kapıda kuyruk olacaklar, kuyruk.
Ya dünürüm iyi hoş da. Hani doğru bir şey mi yapıyorsunuz acaba? Hani böyle işin içine para girince Türkmen Hanım şimdi hani gücenip böyle üzülüp alınmasın yani.
Aa, yok canım ya, bunda yanlış anlayacak, gücenecek ne var Allah aşkına? Abi hak et, biz bunu daha evvel niye düşünemedik ya?
Bak gördün mü?
Ya bir dakika, bir dakika. Şimdi yani sizin için bir sorun, bir sıkıntı yok mu efendim?
Ne sıkıntısı olacak efendim?
Peki sen benim dünürüm. E ne de olsa senin de dünürün. Sen kaç altın veriyorsun?
<laughs> Aman efendim <laughs> ne altı. Hani şimdi aile meselesi ayıp olmasın ben yani şimdi.
Dünürüm benim. De haydi.
O zaman 5 altın da benden.
Daha.
10,
Daha daha.
20.
Daha daha daha.
Dahası dünürüm, sizin de içinize Ayşe Hanım kaçmış maşallah yani. İyi o zaman son 50.
Allah senden razı olsun. Allah tuttuğun altın etsin. Allah önü arka hep iyi insanlar çıkarsın.
Yalnız dünürüm, Türkmen Hanım böyle bir yükseldi, coştu ama benim o 50 gram efendim, Reşat değil. En nihayetinde ben bir ağa değilim sizin gibi dünürüm. Emekli bir memurum. <laughs> Az veren candan. <laughs>
Köksal! Ne oluyor, ne bu gürültü?
Ağam, Türkmen bacının talipleri kapıya dayandı. İçeri girmek istiyorlar.
Ne? Kaç kişiler yine?
Vallahi en son saatte 50 vardı. Ama kesin 60'tır.
Bak gördün mü benim dünürüm. Altının fendi laneti yendi. Ben sana dememiş miydim bunlar kapıya dayanacak diye? İşte dayandılar, gördün mü?
Dünürüm vallahi çok haklıymışsınız. Şaşkınlık içerisindeyim. E şimdi ne olacak?
Ne mi olacak? Bu taliplerin arasından bacıma en münasibini seçecek. Anladın mı? Köksal, de haydi aç bakalım kapıyı da görek şu damat adaylarını.
Emin misin ağam? Bunlar konağı başımıza yıkmasınlar.
Köksal! Sal şunları diyorum, sal!
Ağalar! Ne yapıyorsunuz ağalar? Şuraya sıra haline gelelim. Bana bakın. Sakin sakin yürüyeceğiniz. Bir taşkınlık yaparsanız vallahi acımaz sıkarım. Sıraya geç. Sıraya geç. Sıraya geç. İleri marş.
Estağfurullah efendim, ben ağa değilim efendim. Ben emekli büyükelçiyim. Ağa burada, burada ağa, burada. Dünürü olurum ben. Nasıl anlayacaksınız bu kadar kişi arasından efendim?
Bakacağız. Hah, bak bu olabilir.
Türkmen, senin için geldim. Evlen benimle.
Hayır, benimle evleneceksin.
Hayır benim.
Tamam, tamam ağalar, tamam, tamam. Bir durun, bir durun hele.
Abi, abi. Ya şimdi bu kadar herifin hepsi bana mı talip?
Ha öyle benim bacım. Görmüyor musun? Çukurova'nın yarısı sana talip. Seç beğen al.
Abi ben ömrü hayatımda bu kadar herifi bir arada görmedim ki. Hangisini seçeceğim, nasıl seçeceğim bir yardım ediverin ya.
Senin için bu ihtimali biraz azaltayım ister misin benim bacım?
İsterim.
Tamam, bekle. Ağalar! Şimdi aranızda Adanalı olmayanlar 3 adım geri çıksın bakalım bir. Ne haydası ya? Geri çıkın dedik işte. Tamam. Tamam, burası Adanalı değil. Anladık. Şimdi aranızdan evli olanlar da 2 adım geri çıksın bakalım bir. Bu kadar değil mi? Tamam. Şimdi burası hem evli değil hem de Adanalı, öyle mi? Evet. Evet, evet. Peki. Köksal, Fırat. De haydi. Alın bunları dışarıya. De haydi. Şunlara bak, şunlara. Hem evliler hem de yenisini istiyorlar. Utanmaz, uslanmaz, arsız herifler. Yazıklar olsun size. Ne oldu ki ne? Bak benim bacım. İşte bu geri kalanlar hem bekar hem de Adanalı. Artık aralarından istediğini seçebilirsin.
Ya abi ne bileyim ben bunların içinde çürüğü vardır, çarığı vardır. Yani kavun mu ben dibini mi koklayayım da seçeyim, nasıl seçeyim?
Öst. Türkmen dellenme. İşte ben senin için ihtimalleri azalttım. Nasıl seçeceğin sana kalmış bir iş.
E madem bunlar beni bu kadar istiyor, ben hepsini alam gidem o zaman. Gönülleri kalmasın gariplerimin ya.
<clears throat> Türkmen.
Ya benim babam, o zaman sen de birazcık bana yardım et yani. Eskiden yokluktan evde kaldıydım, şimdi de çokluktan evde kalacağım.
Ya tamam tamam yardım edeceğim. Sen şu ipekli mendilini bir çıkar bakayım.
Benim ipekli mendilim mi vardı?
Ya şu kuşlu olanı diyeyim, kuşlu olanı.
Ha, Korasan'ın işlediğini değilsin.
Ha.
Affedersiniz efendim, çok özür dilerim. Haddim olmayarak araya girdim, rahatsız ettim ama damat adayınızı mendille mi belirleyeceksiniz efendim?
He.
Anlıyorum efendim.
Ağalar. Aha bu gördüğünüz mendil benim kızım Türkmen'in mendilidir. İçinizden her kim ki bu mendili kapıp da Türkmen kızıma getirirse Bozok aşiretinin damadı o olacak. Türkmen benim kızım. Haydi salla mendilini.
Dünürüm, bildiğimiz mendil kapmaca öyle mi?
Ha öyle.
Anlıyorum efendim.
Ay şuna bak ya. Benim için herifler havalarda uçuşuyor. Haydi. Biliyor musunuz? Ben bunun aynısını bir belgeselde izlediydim. Erkek aslanlar dişi aslanlara sahip olabilmek için aynı böyle birbirlerini yiyirlerdi.
Bak bak.
Ay. Ama şu kaytan bıyıklı da çok güzelmiş ya. O mu kapsa acaba? İnşallah şu kırmızı da kapar ha. Çok yakışıklı vallahi. Yok yok. Aha, şu sarı koynaklı daha güzelmiş ya. O kapsın. Ama şu kaytan bıyıklı da çok güzelmiş ya. O mu kapsa acaba? Haydi lan.
Oo, ah, ah.
Ölürüm ben. Ay. Abo. Benim abim. Niye hiçbirisi mendil getirmiyor?
Geçmiş olsun benim bacım. Galiba senin taliplerin birbirini telef etti.
Hayır, olamaz. Ben kabul etmeyeyim yani. Bu kadar insanın içinde mutlaka bir tane nefes alan vardır. Haydi bir kalkın ya. Haydi ya. Haydi. Lan! Ne oldu oğlum size hepinize birden? Ana! Ha bak, mendilim de buradaymış. Bak bak. Kalk lan. Lan al bak bak bu mendili bana vereceğim. Kalk. Lan kalk. Bu çöp olmuş ya. Ha, ha. Haydi. Haydi koçum. Al bu mendili bana ver. Ha gayret. Ha gayret aslanım. Mendili diyeyim alacağım, bana vereceğim diyeyim. Duyuyor musun? Al haydi. Hayrat bir şey ya, hayrat bir şey ya. Anam. Lan bu çok yakışıklıymış ya. Bana bak. Haydi aslanım. Haydi kendiye gel. Haydi. Haydi lan. Kendiye gel dedim lan. Kendiye gel. Kendiye gel. Haydi. Haydi bu mendili bana vereceksin. Haydi. Allah seni kahretmesin inşallah ya. Oy benim talihsiz başım. Ben yine mi evde kaldım? Kara dolabı çıkacak benim adım. Gerekirse suni teneffüs bile yaparım.
Hanımefendi, mendilinizi düşürdünüz sanırım.
Korasan.
Kör Hasan değil. Sadece Hasan.
Sen görüyor musun?
Evet. Görüyorum Türkmen.